Muhammed Ali Clay, Michael Phelps, Usain Bolt, Roger Federer, Michael Jordan. Bu isimleri uğraştığı spor dalını takip etmesek bile hepimiz biliyoruz. Şöhretleri sporlarını aşmış olan bu adamlar tarihin en önemli etkenlerinden. Ve çoğumuz neden bu kadar iyi oldukları hakkında çok fazla kafa yormuyoruz. Genellikle kullandığımız argümanlar şunlar. Abi o adam doğuştan şanslı. Onun gibisi 100 yılda bir gelir. Bende de o yetenek olsa ben de onun kadar başarılı olurum. Peki gerçek bu mu? Yani bu adamlar gerçekten diğerlerinden yaratılış olarak farklı, özel insanlar mı? Örneğin tüm zamanların en iyi boksörü olarak kabul edilen Muhammed Ali neyi farklı yaptı diğerlerinden? Çalışmanın her saniyesinden nefret ediyordum ama kendime hep dayan diyordum. Bugün çalışacağım ve ömrümün sonuna kadar bir şampiyon olarak yaşayacağım. Ona göre başarısının sırrı buydu. Birleşik Amerikalı yüzücü Michael Phelps, 23 kez altın madalya kazanarak olimpiyat tarihinin en başarılı sporcusu olmasını şöyle açıklıyor. Bence hiçbir şey imkansız değildir. Yeter ki içinde aklınız, çalışma ve zaman olsun. Kariyerinde tam 20 Grand Slam şampiyonluk kazanan İsveç raket Roger Federer, en iyi olma konusundaki adanmışlığını şöyle dışa vurmuş. Dünya sıralamasında 2 veya 3 numara olmanın hiçbir anlamı yoktur. Ya bir numarasındır ya da hiçbir şey. Ve basketbol tarihinin en iyisi kabul edilen majesteleri Michael Jordan ise zirveye çıktıktan sonra bir daha asla oradan indirilmeyişini şöyle anlatmış. Herkes bir gün Michael Jordan olmak istiyor. Bense her gün Michael Jordan olmak zorundayım. Sporcu olmak nasıl bir şey abi? Neyin kafası bu? Her Allah'ın günü sabahın ilk ışıklarıyla uyanmak. Okulun olmadığı günler bile. Hafta sonları bile. Yediğin içtiğin her şeye dikkat etmek ve bazen canın çok istediği bir şeyi yerken vicdan azabı duymak. Hatta o vicdan azabının ağır basmasıyla yiyememek. Televizyonda görmeyi çok istediğin bir filme denk gelip saate baktığında artık uyku vaktinin geldiğini görmek ve lanet ederek gidip yatmak. Girdiğin her eğlenceli ortamda bile alkol, sigara gibi şeyler seni ne kadar cezbederse etsin uzak durmak. Bir gün bile adam akıllı dağıtma hakkına sahip olmamak. Kız arkadaşınla buluştun, harika vakit geçirdiğin anlarda bile akşamki idmanda çekeceğin acıyı düşünerek o anda bile keyif alamamak. Bunlar bizim son model arabaya biniyor, dünya güzelleriyle çıkıyor ya da milyonları götürüyor diye baktığımız hayatlardaki buzdağının görünmeyen kısmı. Kısacası sporcu olmak, hayat boyu kendi bedenini ve zihnine karşı verdiğin mücadele. Bunlar tamam. Bunlar sporcuları sporcu olmayanlarla ayıran faktörler. Bir de kendi aralarında kendi gibi olanlarla yaptıkları mücadele var. En iyilerden biri olmak için daha çok kan, daha çok ter ve daha çok gözyaşı dökmek. Daha çok idman, daha dikkatli beslenme, daha az eğlence. Rakiplerini belirlemek, onlardan daha iyi olmak için çalışmak ve en sonunda başardığında, tam da zirvede yalnız kaldığında kendinle yarışmaya başlamak. Evet, videomun girişini böyle yapmak istedim. Çünkü bu adamlar benim hayatımda örnek aldığım ve aşırı saygı duyduğum kişiler.
Herkese tekrar merhaba. Ben Faruk Kavas. 2 Ocak 1999 Erzurum doğumluyum. Eğitim hayatıma Vali Vefik Kitapçıgil İlköğretim Okulu'nda başladım. Liseyi ise Yıldızkent Nafiz Bey Ticaret Meslek Lisesi Adalet Bölümünde tamamlayarak Atatürk Üniversitesi Adalet Meslek Yüksekokulu'nda üniversite serüvenine başladım. İlk olarak alanım olan Adalet Bölümünden ilerlemek istesem de ilk yılın sonunda kendimi buraya ait hissetmediğimin farkına varmaya başladım. Çünkü hem lise döneminde hem de üniversite döneminde adliyede yaptığım stajlar bana adeta senin işin bu değil diyordu. Küçüklüğümden beri içimde hep bir spor aşkı vardı. 6 yaşımdan 17 yaşıma kadar birçok spor branşını denemiştim. Ama hiçbirinde kayda değer bir başarı sağlayamamıştım. Yüzme, kayak, buz hokeyi, short track, futbol, basketbol. Lise son sınıftayken basketbol koçunun takımı dağıtmasından sonra bu iş buraya kadarmış, artık bitti düşüncelerine kapılmışken sınıf arkadaşımın bana curling denen bir spor branşı olduğunu ve 2017 yılında Erzurum'da yapılacak olan EYOF yani Avrupa Gençlik Kış Olimpiyatları için bizim yaş aralığımızda sporcu seçmeleri olduğunu söylediğinde curling sporu hakkında en ufak bir fikrim olmamasına rağmen Ay Yıldızı formayı giyebilme, ülkemi temsil etme hayali beni hiç düşünmeden kabul ettirdi. Evet, curling serüvenim bu şekilde başlamış oldu. İlk olarak EYOF milli takım aday kadrosuna girmeyi başardım. Her ne kadar bu aday kadro olsa da ilk defa milli takım kampına girmek beni heyecandan geceleri uyutmuyordu. Tabii her şey hayal ettiğim gibi işlemedi. Bu ilk deneyimimdi. Az kadroya girememiştim. Ama bir şekilde kendimi buraya ait hissediyordum. Bir yıl sonra genç milli takım seçmelerine katıldım ve aday kadroya seçildim. Ama sonuç yine hüsrandı. Ama bu sefer çok yaklaşmıştım. İçimden bir ses devam etmem için beni sürekli tetikliyordu. Yılda bir kez yapılan bu seçmeler için bir yıl daha hazırlanmam gerekiyordu. Ve bu benim son şansımdı. Çünkü genç milli takım için yaşım doluyordu. 18 yaşımdayken hayatımı tam anlamıyla değiştiren bir karar verdim. Hayalimdeki milli sporcu olmak için son bir fırsatım vardı ve okul ile spor arasında bir seçim yapmam gerekiyordu. Yani niye 18 yaşında böyle bir şeye kalkışırsın ki? Size vereceğim tek cevap milli formayı düşünürken her şey uçup gidiyordu. Her ne sorunum varsa, her ne yaşadıysam hepsi kaybolup giderdi. Buna saplantı demek istiyorsanız, evet, bu benim saplantım. Basitçe söylemek gerekirse spor benim hayatım.
Kafamda her şeyden önce artık curling vardı. Vize veya final sınavı antrenmanımla çakıştığında sınava gitmeyip antrenmana gidiyordum. Bu büyük bir riskti benim için. Tarihler 2019 Ekim ayını gösterdiğinde as kadro için sonuçlar açıklandı. Ve evet, başarmıştım. İsmim orada yazıyordu. Artık yıllardır içimi yakıp kavuran istediğim milli takım formasına ulaşmıştım. Aralık ayında ilk turnuvam için Finlandiya'nın Lohja şehrine gitmiştik. Turnuva sonunda 6. olmuştuk. Ama milli formayı terletmek, o tadı almak beni yeni hedeflere odaklamıştı artık. Milli takıma seçildikten sonra artık bu yönde kendimi geliştirmek istediğim için Atatürk Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Antrenörlük Bölümü ile üniversite hayatıma geri döndüm. Takip eden yıllarda Türkiye Mixed Doubles, yani bir kız bir erkeğin oynadığı klasmanda Türkiye şampiyonu olarak ülkemizi yurt dışında temsil etme şansı yakaladım. Aynı yıl A milli takım aday kadroya seçilerek başarıya giden basamakları bir bir tırmanmaya devam ediyordum. Aday kadroda birçok kez yurt dışına çıkarak tecrübe edindim. 2022 yılında performansımın daha da üstüne koyarak Ünilig'de üniversitemizin curling takımının kaptanlığını üstlendim ve şampiyonluk yaşadım.
Aynen.
Aynı yıl yapılan Türkiye Curling Süper Ligi'nde takımım Çelebi Spor ile beraber Türkiye şampiyonluğu yaşadı. Bu başarılarla beraber artık A milli takım as kadrosuna seçilmiştim ve önümüzde Avrupa Şampiyonası vardı. Hedefimiz ilk 8 takım içinde yer alarak daha önce hiç kota alamadığımız Dünya Şampiyonası'na bilet almaktı. Tarih 18 Kasım 2022. Turnuvada ilk gün ve iki maçımız var. O gün iki maçta da ortaya öyle bir oyun koyduk ki günün sonunda ikisinden de galip ayrılmış ve Dünya Şampiyonası'nı %80 garantilemiştik. Devamında gelen Almanya ve Danimarka galibiyetleri bizi hedeflerimize ulaştırıyor, Kanada'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası için hazırlık yapmamızı söylüyordu. Ve işte böyle, yıllardır içimde yanan olimpiyat ateşine bir adım daha yaklaşmıştım. Şimdi 2023 Nisan ayında yapılacak olan Dünya Şampiyonası için hazırlıklarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Ben bu videoyu Atatürk Üniversitesi Video İçerik Tasarlama ve Geliştirme dersi için hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Sağlıcakla kalın.